Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi yine e, Servet geldi dükkana.
Merhabalar.
<laughs> Servet'in ikinci arabası. Bir konteynerde üç araba getirdi. Her hafta gidip gidip bir tanesini alıyor. İşte park cezasını ödüyor falan. Nasıl bir bonkörlükse anlamadım ben. <laughs> Şimdi arkamda iki bin dokuz model yedi elli var. Bu yedi elliyi e, sekiz buçuk civarına aldı Japonya'dan. E, araba yüz elli dört bin kilometrede. Evet, biraz fazla gibi kilometresi ama bütün bakımları var. Arabanın tüm kadranında yüz elli dört bin sekiz yüz kilometre ve yüz elli dört bine kadar bütün bakımları yapılmış durumda. Sürmüşler, test etmişler. Çiçek gibi diyorlar. Bize şöyle bir bakalım. Arabayı kışın mı aldılar, almadılar mı bilmiyorum ama çok güzel kışlık lastiklere de gelmiş. İyi. İyi şans oldu. Normalde şuraya bile P P F görünüyor aşağıda. İç taraf böyle. Sadece toz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yoksa çiçek gibi araba, tavan mavan güzel. Bir de şuradan ben içine gidecektim de bir çıkayım artık. Çıkayım, ee, Japoncadan çevirir misin dedi. Onu çevireyim. Neuzubillah dedik. Enaktarlar paspasın altında mı? Burada mı? Erkan, enaktarlar. Erkan deyince aklıma geldi ya. Bizim Erkan vardı, araba aldı bugün Lamborghini. İnşallah gelir. Çalıştırayım mı abi? Var mı benzin?
Çalıştırabilirsiniz abi.
Maşallah. Ee, Erkan gelirse onun da Gallardo'yu çekeriz. Lamborghini aldı Gallardo. Ama onun sekiz saat yolu var. Belki buraya uğramayabilir. Akü zayıfmış akü. Şarjını yaparsınız sonra.
Ne çalışmayan arabalar gördük.
<laughs> Al, ne yapayım? Almanca mı İngilizce mi?
Almanca yapabilirsen güzel olur. Yok değil mi?
Ha, İngiliz, İngilizce varmış tamam.
Tamam o zaman.
Neyse İngilizce gene iyidir Çan Çin Çon'dan.
Tabii canım.
Evet. Şöyle güzel. Mis gibi ya, ne kadar sessiz. Tamam. Tozlu gördüğünüz gibi. Normal. Bir de bu arabalar Temmuz'da geldi ama bu arkadaş işte ben Türkiye'deydim, oradayım, buradayım.
Aynen.
bir Kasım'da aldın ya Temmuz'da.
İzin, izinden dolayı olmadı abi.
Bu nasıl bir rahatlık? <laughs>
Artık bu zaman nasip.
Yani bu araba bayağı bekledi o zaman.
Bekledi. Hala da bekleyen var.
Be, ha bir tane daha var değil mi?
Bir tane daha var.
Haftaya da arkadaşlar başka bir arabasını çekeceğiz.
Aynen.
C L beş yüzdü değil mi?
C L beş yüz geliyor aynen. İnşallah o zaman Midnight Purple üçü de görürüz burada.
Ha, bizim Midnight Purple yarın alıyoruz inşallah bakalım.
Erkan'a da buradan selamlar. Erkan'ı gördük biz.
He.
Allah kaza bela vermesin. Arabası çok güzel.
Evet, Lamborghini Gallardo çiçek gibi araba. Nereden istop ediyoruz da buradaymış. Tamam, şey benzin benzin az. Şey çalıştırmanın bir anlamı yok. Evet, araba böyle arkadaşlar. Çiçek spek.
Evet. Az olan aküyü de böyle oynayarak yemeyelim. Bir temizlenme mi? Mis. yedi elli. Balina gibi maşallah bu da. Sen de balinadan aşağı almıyorsun ha.
Abi biz şey ucuza denk geliyor diye.
Hepsi büyük. <laughs> Ucuz. Evet, Japonya'da yüksek motorlu büyük arabalar, böyle sağa sola sığmayan arabalar ucuz arkadaşlar. Neyse hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şunu da kapatalım. Şimdi kapı ışığı kalan aküyü de yemesin. Tamamdır. Şöyle bir de kamyonun üstünde bakalım. Kamyon kadar var zaten. Kendisi sığmıyor ki kadraja. Şöyle hafiften altı yüksekken şöyle altına da bir bakalım. Gayet güzel görünüyor buradan. Görünebildiği kadarıyla her şey. Araba full stop. Sadece lastikleri değişmiş. O kadar. Ne bu? Valve. Valve'li bu. Egzozlar.
Aslında orijinal değil.
Valve yani ama orijinaldir de orijinalinde de valve'li olabilir. Burada valve'ler var.
He, kapatma olabilir abi.
Açıyor herhalde.
Yani spor modu varsa.
Evet.
Hiç binmedim daha arabaya.
Bak bak bu kapalı mesela, görüyor musun?
Evet.
Biri, biri kapalı, biri açık. Bu onu elektronik kontrolle.
Ben hiç binmedim daha yedi elliye.
He. O belli bir devirden sonra açıyor olabilir.
Olabilir abi. Yani sonuçta sekiz silindir, dört yüz beygirden fazla.
Güzelmiş. Ha. Şu bir de önden önden bakalım mı? Önden bakmadık. B M W'ler önden nasıl görünüyor? <laughs> Şöyle. Maşallah. Küçük bir düzeltme yapalım. Bit fiyatı olarak beş bin dokuz yüze almışız. Bütün e, gemisi, servisi, ıvırı zıvırıyla beraber sekiz bine gelmiş. E, B M W'de öyle bir update yapalım. Şimdi burada sistemden baktık. Şimdi Almanya'dan Erkan geldi. Erkan'ın arabası bu. Bir tane daha aldı R sekiz. R sekizde de bekleriz daha geçerken. R sekizi de çekeriz arkadaşlar. Şimdi bu iki bin beş model. otuz iki bin kilometrede Gallardo. Kapılar açık mı abi? Şöyle. Komik komik fiyatları Gallardo alıyorsun. Abi otuz bir bin dokuz yüz beş kilometrede Gallardo E-Gear. Güzel bir detaylı bakımdan sonra çiçek gibi olur. Akü nasıl, iyi mi? Bir dinlesek azıcık be. Hadi. Azıcık bir çalıştırsan da şöyle V onu bir dinlesek. Aa, babasıyla geldi Erkan abimiz. Hadi bakalım. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Basma basma. Soğuk.
Kamerasının açısını düzelttim biraz. Şase numarasından baktın değil mi bu Avrupa arabası? Bakmadın mı? Bak. Ee, beşinci harfi E. Europe arabası diyor. He, Japon arabası değil yani. Öyle bir şansın oldu. Çok rahat kaydetmen lazım bunu. Çok rahat yani hiç hiçbir şeyle uğraşmadan, aynalar, şeyde lambalar falan. Hiçbir şey uğraşmadan kaydetmen lazım. Vay vay vay. Hayırlı uğurlu olsun abi. Ee, R sekiz alınca R sekizde de bekleriz.
İnşallah.
İnşallah.
En yakın zaman.
Yani. Lamborghini'de lifti falan filan varmış. Güzel özellikleri var. Var çiçek. <laughs> Erkan buna bid verdi. Arabayı aldı. Dedim Erkan sen bunu, dedim iki bin euro vereyim bana ver dedim. Bu, bu fiyata şey mi olur? Gallardo mu olur? Yok abi dedi, ben de dursun arabada. <laughs> Lan çiçek gibi araba ya maşallah, güle güle kullansın. Allah. Sevindim ya, sesimesi çiçek gibi araba. Evet arkadaşlar. Bir sonraki müşterimize devam ederiz. Bakalım kim gelecek daha.
Several days later.
Gel böyle. Gel böyle. Abdurrahman abi önceki videolardan biliyorsunuz arkadaşlar, şunun beraber elektriğini falan yaptıydık. Videoda vardı. O zamanlar ha bu S altmış üçü aldı Japonya'dan. Geldi şükür. Şunu kapataktı. Donmayak. Ah! Eşek ölüsü gibi kafa. Hoy. Çok şükür. Aleykümselam. Ne diyorsun ha buna? Huy. He, içi siyah olacak he.
Bej olmaz ya.
Vallahi.
Bej bize gitmez.
Vallahi güzelmiş be. Şeker gibi, çiçek gibi. Sen nasıl diyorsun? Güzel mi? İyi mi?
Vallahi araba beklediğimden güzel geldi.
Öyle mi?
Şimdi rengi beyazı tabii fotoğrafta pek belli olmuyor ama böyle canlı görünce daha güzel geliyor göze.
Aa, çiçek, şunlara bak. Güzelliğe bak.
Baksana adam şu folyolarını bile çıkarmamış.
Ee, Allah. La bunun üzeri kaplı da.
Tabii tabii onun üzeri kaplı da.
Püf, çiçek gibi. Maşallah. Abi güle güle kullan. Ne diyelim. Oho bu ne? Bütün opsiyonlar dolu.
Ya hepsinden var ya.
Allah.
Ha ne ne olduğunu çözemedik tamam ama
Bütün seçeneklere basmışlar ha. Allah.
ne varsa doldurmuşlar arabaya.
Var var, gece görüşü falan hepsi var. Vay be. Maşallah. Güzel.
Senin de yeni mekan hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Diğer yerden çok çok daha iyi.
Geniş rahat ya. Güzelliğe bak maşallah. Hayırlı uğurlu olsun abi tekrardan.
Allah razı olsun.
Diyecek bir şey yok ya arabaya. Gemi gibi. Böyle kupe mi olur abi? altı metre kupe mi olur? <laughs> Daha şu jelatin mi?
Tabii tabii. Daha yeni onlar.
Güzelmiş.
Abi karşıda en azından giriş yaptık.
Sallanıp sallanıp duruyor.
Ne var abi orada?
İçeri biraz kalabalık.
Bir şey çıkmadı.
Yeni araba gelmiş Japonya'da.
Çiçek gibi.
Abi kaç bin kilometrede bu araba?
yetmişte abi.
yetmiş, yetmiş binde.
yetmiş binde ama maşallah sıfır gibi her şey.
E maşallah. Adam bakmış ya.
Abi aynen öyle.
Adam pimpirikliymiş de bak. Buralar jelatinli halen.
Ha bunları bile çıkartmamış ya.
Burayı da sarmış şey olmasın diye.
Ki çizilmesin diye.
Çizilmasın. Uy lan ne diyorsun ha buralar falan. Çılgın. Raporundaki tek şey şuradaki küçük zımbırtı. Minik çizik gibi. O kadar. Başka bir şey yok. Bir oturalım ya içine. S-Class'a oturmadık demeyiz. Allah. Dış dünya ile bağlantın kesiliyor arkadaşlar. İçeriye oturunca dış dünya bağlantısı yok. Çiçek gibi. Ya şunu Roadster'la değiştirdik ya. Evet. Bu e, almasaydı kendime alacağım arabalardan bir tanesiydi. Yani müşteriler bunu stoka aldık. Sonra Abdurrahman abi aldı. Kimse almasaydı kendime aldım dediğim arabalardan biri buydu. Biri Ferrari'ydi. Diğeri Aston Martin. Herhalde Aston Martin bana kalacak gibi inşallah. <laughs> Bakalım. Çok güzel. Dolu hacı. Bütün, bütün butonlar dolu. Her şey dolu. Çiçek gibi. Vallahi billahi. Maşallah. Güle güle kullansın. Şuraya bak. Abi enahtarı ver hele enahtarı.
Ya bu otomatik değil mi arkadan?
Enahtarlar paspasın altında yok. Bir cold start olmaz ama olsun. Uf, yavrum yanlardan geliyor hemen. Motorumuz soğuk diyor. Soğuk diyor mu? Evet. Şurada soğuk işareti var. Uy, havşak ha. <laughs> Abdurrahman abi bayılıyorum ya. Ne ara bağladın ha bunları, ne ara ayarladın? <laughs> Uy, armut dalda dal yerde değil. Tam yarım saattir arabaya şey yapıyorlar.
Yani yüzü de gözü de vurmasın ya.
Ayak atıyorlar ki çalışsın.
Uşağım ayıptır ya buraya.
Belki tek kişi varken çalışıyordur.
Şey gibi ya, kuşun muhabbet kuşuna Türkçe öğretiyorlar ya, hayvan tam konuşacak misafirin yanında susuyor, onun gibi bu da.
Ama
Şşt, çalış.
Bence bir uzaklaşalım, bir daha deneyelim.
Aynen tekrar tekrar bir şey kumandaya bas abi.
Aha.
Ya ben yaptım. Kış kış değil.
Kış kış. He tamam. Kış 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 şart.
Kış kış dünya.
Fatih geldi sağ olsun. Birazcık fotoğraf fotoğraf çekiyoruz. Bir ay sonra çalıştırdık sarıyı. Çalıştırmışken de biraz çalışsın dedik.
Yerler kar tutmuş, nasıl gideceksin bakalım.